Karizması, efendiliği, oyunculuğu ve hayırsever davranışları ile her zaman takdir edilen Kan Çiçekleri dizisinin Baran Ağası, Barış Baktaş hayranlarından eşi benzeri görülmemiş dev adım. Barış Baktaş sevenler beğeni atarak kanala abone olurlarsa memnun oluruz. Neler oluyor? Barış Baktaş dendiği zaman akıllara ilk gelen, yardımsever beyefendi bir oyuncu gelmektedir. Bugüne kadar birçok yardım kampanyalarında öncülük eden başarılı oyuncunun, bu kez hayranları onun adına yardım kampanyası yaparak tüm dünyada ses getirmeyi başardılar. Ünlü oyuncu Barış Baktaş'ın sosyal medya hesabından yapılan bir paylaşımla, Barış Baktaş ve sevenlerinin vesilesiyle Gazze'ye temiz su ulaştırıyoruz kampanyası başlatıldı. Kalbi kuruyan insanların susuz bıraktığı canlara bir damla su olmak, onlar gibi olmaktan ayrı tutacak tek şeydir, şu ara atında dev bir kampanya başlatıldı. Kampanyaya şimdiden milyonlarca insan destek verdi ve onu da belirtmek isteriz ki, Barış Baktaş da büyük miktarda parasal yardımda bulundu. İhtiyaç sahibi ve zor durumda olan insanlara her zaman yardımcı olmak için öncülük eden Barış Baktaş, diğer ünlülere de örnek olmaya devam ediyor. Barış Bey hem özel hayatı ile hem de iş hayatında örnek davranışları ile insanlık için örnek olmaya devam etmekte. Günümüzde böyle hayırsever davranışlarda bulunan insanların az da olsa var olması, gelecek yaşama ışık olmakta ve umarız bu insanların sayıları gün geçtikçe artmaya devam eder. Peki sizler Barış Baktaş'ın bu eşi benzeri görülmemiş davranışı hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.